Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerin karşısında yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma abone olup videoma da like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bugün şehir yapıyorum, bölüm 3'teyiz arkadaşlar. Gerçekten bugün ne yapsam diye çok düşündüm arkadaşlar. Aklımda çok fikir vardı. Ama dedim ki şöyle bir şehir yüzme havuzu yapalım dedim ben. Bu bölümümüzde şöyle güzel bir şehir yüzme havuzu yapacağız arkadaşlar. Kapalı şehir yüzme havuzumuz. Aslında açık da yapabiliriz. Açık mı yapsak kapalı mı yapsak diye çok düşündüm de. Kapalı yapsak daha iyi olur arkadaşlar. Biz kapalı yüzme havuzu yapacağız bugün. Şöyle gri eşyalarımızı hemen alalım. Biraz cam. Aa, yok, bunlardan istemiyorum. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Şimdi temelimizi atalım hemen. İlk önce bir de sabah yapalım şöyle. Aynen arkadaşlar, okey. Şimdi yüzme havuzumuzu yapacağız. Şöyle biraz buradan uzak olsun. Aynen. Yeterli bu. 3 blok. Şöyle götüreceğim direkt. Saymayacağım arkaya doğru giderken. Saymanın bir önemi yok. Yeterli olduğunda ben dururum. 2 blok daha. Aynen arkadaşlar. Bu benim için yeterli. Biraz bu tarafa doğru. Şöyle. Buranın biraz uzun olması lazım mecburen. Şöyle. Aynen, tamam, burası da okey arkadaşlar. Şöyle biraz öne doğru. Ne yanlış koydum. Ne kadar çok yanlış koydum be. Şöyle. Uzatalım. Tamam, şimdi şuradan uzatmamız lazım. Şöyle. Bu arada pencere yapmayacağım, vazgeçtim. Pencereli yüzme havuzu kapalı ilk defa görüyorum yani. Çok görmüyorum. <laughs> Kapalı yüzme havuzu demişim, yanlış oldu. Pencereli kapalı yüzme havuzu çok görmüyorum. Yani o yüzden şey yapacağım. Neydi onun ismi? Pencereli yapmayalım dediğim gibi. Şöyle bunlarla kapatalım burayı da aynen. Şöyle. Tamam, şöyle gidelim hemen. Şu tarafa doğru. Aynen arkadaşlar, şöyle. Kapatıyorum buraları da şöyle hemen. Tamam, bu duvar da okey. Şimdi sıra bu duvarda. Evet, burası da okey arkadaşlar. 3 blok çıktık. Şimdi bir blok da yukarı doğru çıkalım. Bir blok da yukarıda çıkalım arkadaşlar. Biraz kısa kaldı çünkü. Evet arkadaşlar, bir blok daha yukarı çıktım. Ben kesiyorumdur bu arada. Bu kısımları söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi uzun olan kısımları kesiyorum. Çünkü videomuz çok uzun olmasın diye. Tamam, burası okey. Şimdi havuzu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bildiğiniz gibi havuzumuzu ben diyorum ki mesela şöyle bir bölmelere ayıralım mesela. Hani burası mesela arkadaşlar şöyle şey olsun. Neydi onun ismi? Soyunma kabini olsun burası mesela. Ben öyle ayırmak istiyorum. Şöyle soyunma kabini yapalım burayı. Aynen. Tamamdır. Soyunma kabini olsun burası. Onun dışında arkadaşlar buradan gene çıkmak için yerimiz olsun.
2 blok olsun şöyle aynen. Burası tuvalet olsun mesela. Havuzumuzun tuvaleti o da olsun. Şöyle. Tamam, burası da tamam. Çatılarını da aynı şekilde şöyle kapatalım. Şu gri bloğumuzla. Tamam. Yanlış koymalar olmasa var ya, mükemmel olacak da. Uzunluğu çok kısa olmasın. 2 blokluk yeterli aynen. Aynen 2 blokluk yeterli. Onun dışında şey yapalım arkadaşlar. Bunları biraz daha mı uzatsam ya? Bir blok daha yukarı çıkartalım arkadaşlar. Çünkü biraz saçma duracak. Ya da direkt kapatırız değil mi? Aynen o zaman okey böyle durmaz arkadaşlar. Çok kararsız kaldım, kusura bakmayın. Şimdi ben diyorum ki burası çocukların havuzu da olsun diyorum yanda bir yerde. O yüzden arkadaşlar şöyle burayı ilk önce bir çocuk havuzu yapacağım şöyle. Şu tarafa doğru. Aynen burada bir çocuk havuzu yapalım şöyle. Hemen bunun yerini hazırlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, havuzumuzun yerini ayarladım şöyle. Kazdım. Şimdi buralara ben diyorum ki mavi beton daha güzel durur dedim. O yüzden şöyle mavi betonla yapalım. Bir de şu yağmur yağmasını hiç sevmiyorum ya. Tamam okey, bunu da hallettik. Şöyle şu tarafa doğru aynen. Çocuk havuzumuz 1 metre. Bir blok 1 metre diyelim. Derinliği böyle olsun. Onun dışında arkadaşlar şuraya da bir şezlong yapmak istiyorum. Ben burada da dinlenmek falan isteyenler olabilir. Onlar için şöyle şezlong yapalım. Bana kuvars basamağı aynen. <laughs> Bu oldu. Gayet güzel oldu. Bir de şu tabelalar var arkadaşlar. Onlardan lazım bana. Onları da bulabilirim. Bakıyorum aynen. Yok bunlar değil. Şunlardan lazım aynen. Beyaz renk gibi hepsinde. Aynen tamam. Bu olur arkadaşlar. Şöyle bir tane yapalım. Bir tane buraya yapalım. Aynen. Bir tane daha buraya yapalım. Şöyle. Yanlış koydum. Şöyle olacak. Bir dakika ya. Yanlış oldu. İyi olmuyor mu? Aa arkadaşlar onu unuttum. Evet, arada bir blok daha fazladan mesafe olması lazım. Bak onu unuttum bakın arkadaşlar. Çok yanlış yaptım ya. Heh. Tamam. Şuraya koyalım aynen. Bir tane de burada yeterli. İki tane yeterli olur ya. Aynen, fazlasında gözümüz yok. İki tane yeterli olur. Şimdi geldik büyük havuza. Büyük havuz bayağı bir derin olmasını istiyorum aynı zamanda da arkadaşlar. Biraz da derinleştireceğim böyle. Hemen onun bir yerini ayarlayalım.
Evet arkadaşlar, bu havuzumuzun yerini de ayarladım. Şimdi arkadaşlar buraları suyla doldurmamız lazım. Şöyle suyumuzu aldım aynen. Burayı şey yaptım. 2 metrelik 3 metrelik yaptım. Hem gittikçe derinleşiyor yani. Burayı böyle yapalım dedim. Daha güzel oldu. Şöyle hemen suyumuzu dolduralım arkadaşlar. O yanlış oldu biraz. Şöyle aynen dolduralım. Aynen arkadaşlar. Şurayı da dolduralım. Şöyle.
Evet arkadaşlar. Büyük havuz doldurmayı başardım. Sıra büyük havuzda. Şimdi arkadaşlar benim aklıma bir fikir geldi. Ama nasıl bir fikir yani? Sen nasıl desem öyle böyle bir fikir değil. Evet arkadaşlar, çocuk havuzunda şelaleli yaptım. Yani çok mu kötü oldu bilmiyorum ki. <laughs> Mantıksız oldu evet, biraz mantık. Tamam arkadaşlar, haklısınız, evet. Mantıksız oldu, yapamadım bu işi. Tamam, haklısınız. O yüzden buraya bir kaydırak yapalım bence. Yapamaz mıyız ya? Yerimiz yok arkadaşlar, yapacaktım da. Yani şöyle bir şey yaparız anca. Şöyle bir şey aynen. Şöyle düşünüyorum da yapacak yer yok ki. Yapıyorum arkadaşlar hemen şöyle. Şurayı ayarlayalım. Şurayı aynen yaptık. Okey arkadaşlar, oldu burası. Şöyle. Evet arkadaşlar, aqua parkımızda yaptık. Arkadaşlar bu arada ben çok konuşamıyorum. Nasıl desem, çok konuşamıyorum derken şey oluyor. Konuşmalarım biraz garip yarım kalıyor arkadaşlar. Çünkü ben bu kısımlarda ya donduruyorum ya da kesiyorum uzun olmaması için. Evet arkadaşlar, bu kısmı da tamamladık. Şimdi tuvaletlerimizin ve soyunma kabinlerimizi bir tamamlayalım şöyle. Burada dolaplar olması lazım bildiğiniz gibi. O yüzden şöyle şuradan bir hemen dolap bir bakalım. Dolaba ihtiyacım var. Aynen, bu benim işimi görür. Şöyle soyunma kabinimizde dolaplarımız olsun. Bir de oturacak yerler olsun biraz. Aynen. Tamam, burası gayet güzel oldu. Şöyle her yeri de mavi renkle kaplayalım. Aynen arkadaşlar. Oldu, okey burası da. Tek sıkıntımız şöyle bana kapı lazım şimdi. Kapıyı alayım. Aynen. Soyunma kabinimiz okey arkadaşlar. Aydınlatmalarını da birazdan yapalım. Tam burası okey. Şimdi buraya geldik. Burası tuvaletti bildiğiniz gibi. Buraya tuvalet aklıma <laughs> gelmiyor şu anda arkadaşlar. O yüzden buraya bir şey yapmayalım bence ya. Bak, tuvalet olarak ne yapabiliriz ki? Şöyle bir şey yapalım aynen. Aynen, burası tuvalet olsun. Burada çok üstünde durmak istemiyordum şu anda, ne bileyim. Buranın çok üstünde durmayalım. Burası yeterli. Bir de el yıkama yeri yapalım şuraya. Şöyle şuraya musluk yazsam çıkar herhalde. Musluk vana yazsak. Vana yazalım. Vana. Vana da çıkmadı garip bir şekilde. Çok garip bir şekilde. Onu da bulamadım. Şuraya bir bak. Evet. İstediğimi buldum arkadaşlar. Bu bilek diyor. Bileği taşı aynen. Böyle bunu da koyalım buraya. Bir dakika, yanlış oldu. Şöyle bunu da koyalım buraya. İnsanlar ellerini yıkamak isterse diye. Aynen, burası da el yıkama gibi yeri gibi bir şey olsun. Burası da okey oldu arkadaşlar. Burayı da tamamladık. Havuzumuz da tamamlandı. Üstünü kapatalım hemen arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hemen üstünü kapatalım. Şöyle. Şöyle üstünü kapatalım hemen. Şöyle şu taraftan hemen üstünü kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Kapattım. Aqua parkımızı da yaptık. Şöyle aydınlatmamızı yapalım. Ben biraz diyorum ki şöyle çok da aydınlık olmasın. Aqua parkımızı biraz küçülttüm. Yani çok da aydınlık olmasına gerek yok. Bu yerleri de böyle nasıl desem çimen detayıyla gibi yapmış olalım. Şöyle buradan çimimizi alıyorum. Aynen aldım. Şu, bir dakika yanlış oldu. Şöyle yanlış koymam beni deli ediyor. <laughs> Şöyle şunu da koyalım şuraya. Aynen arkadaşlar, okey. İşte buradan çıkar küçük çocuklar zaten. Çıktım buradan. Aqua Park'a geldin. Kaydım buradan arkadaşlar. Tamam. Burası okey. Şöyle şuraya da bir ışık koyalım. Tamam, yeterli arkadaşlar. Fazla gerek yok. Şimdi şöyle bir tuvalete girelim. Tuvalete ışık koyalım. Aynen burası da okey. Şöyle şuraya girelim. Buraya da bir ışık koyalım. Şöyle şuraya okey. Bir de çıkış kapısı, çıkış kapımız olsun. Giriş kapımız daha doğrusu. Şöyle okey arkadaşlar. Giriş kapımızı da tamamladık. Şöyle nasıl desem bir havuz yazarız ya. Aynen bir havuz yazalım. Beyaz kuvarsla. Beyaz kuvarsımızı alalım hemen şuradan. Beyaz kuvars. Aynen. Şunu alsam benim için yeterli. Şimdi arkadaş içeriye böyle televizyon gibi bir şey de koyacaktık. Bu arada ben onu unuttum. Hemen onu koyalım. Şöyle. Tablo deniyordu galiba. Ona anca ona benzer yani bir şeyler yapabiliriz. Tuvalmış pardon. Çok yanlış oldu, kusura bakmayın. Televizyon detayı gibi hani televizyon izlemek isteyenler gibi izlemek isteyenler olursa şu aynen şuraya da koyalım. Okey arkadaşlar, okey. Şuraya da aynen tamam. Okey oldu. Tek sıkıntımız şimdi buraya havuz yazmak olacak. Havuzumuzu nasıl yazabiliriz? Şöyle H harfi. H harfini yapmak için şunu koyalım şöyle. Sıkıntı olacak biraz. Neyse böyle olsun ya, sorun değil. A harfi de sıkıntı olacak mesela. Onun da şu an farkına vardım. Yani yapabildiğim kadar yapacağım. Bu da A olsun. Havuz. Şöyle. Olmadı arkadaşlar bu. Neyse bunu yazmayalım arkadaşlar. Ben hemen bir şunu temizleyeyim.
Evet arkadaşlar, o olmadı. O yüzden onu silmek zorunda kaldım. Blokları kırmak zorunda kaldım. Neyse arkadaşlar, oldu. Havuzumuz oldu. Büyük havuzu, küçük havuzu, şezlonglarımız, aqua parkımız, soyunma odası, tuvaleti falan her şeyini yaptık arkadaşlar. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Bu bölümümüzde bu kadardı. Kanalıma abone olup videolarıma like atıp Instagram'ımı da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.